Her şey kuşatan Allah yücedir. O görüneni de görünmeyeni de bilendir. Alemlere, her şeye nizamı veren odur. Kuşkusuz ki, kuşkusuz ki kesin dönüş onadır. Şimdi Allah'ın bize lütfu, dua bize Allah'ın lütfudur değil mi? Doğru dua olmadan bizim yörüngemizi takip etmemiz olanaksızdır. Çünkü duanız olmasa alenen sizin bir değeriniz olmaz diye Allah söyler ve sürekli dua halinde olmamızı bize emreder. Yani biz duayı bıraktığımız anda gaflet haline büründüğümüzü, e, esasında kendimize Allah'ın verdiği dünyadaki en büyük nimeti kendimize mahrum ettiğimizi bize öğretir. Yani dua e, sadece namazların ardından ya da bir ihtiyacın olduğu zaman e, söyle yapılması gereken bir şey değildir. Aslında hayatın bütünü üzerine oturması gereken bir şeydir. Çünkü bütün başarılar nihayetinde bütün kaynaklar Allah'ın elindedir. Ve Allah'ın izni olmadan bir şeyin meydana gelmesi imkansızdır. Ben şimdi Allah'ın izniyle daima hayatınızda zikir gibi, yani e, zikir de bir dua, duadır zaten, hatırlama. E, şimdi bunu inşallah bir tanesini Allah'ın öğrettiğinden bir tanesini öğreteceğim. E, Allah'ım senden başka bir şeyin bana egemen olmazsa sana sığınırım. Yani bunun açılımı senin rızanın dahili dışında olacak herhangi bir şey, nefsim, bir insan, bir eşya, bir mülk, bir verdiğin bir eş, bir evlat, herhangi bir şey. Senin rızanın haricini gözeti e, olmadan, rızanın dahilinde olmadan bana egemen olması, bana hakim olması, e, zamanımı alması, çalmasından sana sığınıyorum. Şimdi bunu istedin ve bu istikameti takip et, etmen gerekiyor. Yani bunu samimi dua nedir? Takip edilen duadır. Yoksa ağızda çıkıp e, umursanmayan dua değildir. O dua bile değildir. O ikiyüzlülüktür hatta. Yani bunu takip ettim ve bütün dualarımıza Allah'ın misal benim yani mutlak her daim kullanmanız gerek, kullanmanızda <laughs> yani kat kat inşallah fayda göreceğiniz esmalar. Ve esmalar nedir? Duanın anahtarıdır. Rabbimize iman ettiğimizi e, delilidir. Bize bahşettiği lütfudur. Allah'ım sen her şeyi görensin. Her şeyi e, işitensin. İlminle, kudretinle, rahmetinle, hikmetinle her şeyi e, kuşatansın. Çepeçevre. Sen mucibsin, dualara icabet edensin. Rahmetinle Benim üzerimdeki nimetini tamamla. Rahmetinle duamı kabul et. Bakın, rahmetle kabul et kısmı da önemlidir. Zira Allah bize bir bir şey bir yani bize bir şey kazandırmak istediğinde bu eğer ki rahmetinden değil de yani bu rahmet, zaten Allah rahmet her şeyi kuşatmıştır. Yani bunun zor yerden gelirse bizim için bir yandan iyilik isterken diğer taraftan Allah korusun belki altından eziliriz, belki isyana düşeriz. Bu yüzden bütün dualarımızı da ibadetlerimizde rahmetinle üzerindeki nimeti tamamla demeyi ihmal etmeyelim. O her şeyi kuşatandır. Dualara icabet edendir. İlmiyle her şeyi kuşatan Rabbimiz Allah'a övgüler olsun. Bunu eğer kurtuluşu arzu ediyorsanız sabah akşam sürekli yapın inşallah. Allah'ım senden başka bir şey bana, ben, bana hakim olmasından, egemen olmasından sana sığınırım. Her şeyi kuşatan, işiten, gören, dualara icabet edensin. İlmiyle her şeyi kuşatan Rabbim, övgü ve hakimiyet ancak senindir. Görüşmek üzere inşallah.